Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta komutlarla alınan eşyalara bakacağız. Arkadaşlar önce hemen başlayalım. Şimdi chat'e bunu yazıyorsunuz. Slash give boşluk şu işareti yazıyorsunuz. Adını unuttum. Kusura bakmayın. P spawn şunu da koyun. Egg bir elli bir yazın ve bunu gönderin. Elinize bu yumurta geliyor. Bu yumurtadan da bu yumurtadan da hangi, nasıl bir canlı çıkıyor hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, adı O D K. Bakın burada düzenli kısmı var. Burada görünümü ayarlayabiliyorsunuz böyle. İsmini yazabiliyorsunuz burada. Şu güzelmiş robot. Böyle ismini falan yazabiliyorsunuz buraya. mister Boss yazacağım. Evet. Böyle de konuşturabiliyoruz herhalde. Böyle arkadaşlar. Şimdi diğer yumurtaya geçelim. Bu arada bunu vurunca yok oluyor. Arkadaşlar şimdi diğer eşyamıza geçelim. Bu da diğer komuta benzer. Yine şunlara aynı şey yazıyorsunuz. Slash give. Bu işareti yine P spawn. Ay, şu işareti koymayı unuttum. Egg bir, bu sefer elli altı yazıyorsunuz. Ve bu yumurta geliyor. Bu da A agent, yani agent diye yazılıyor. Okunuşunu bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bunu göstereyim. Nasıl bir canlı. Nasıl var arkadaşlar, bu böyle bir tane blok koyamama yani gibi bir şey. Çünkü bakın koyun yok oluyor ama bakın buraya koyamıyoruz. Ama buraya falan koyabiliyoruz. Buraya koydunuz. Ama burada yürüyebiliyorsunuz ama buraya blok koyamıyorsunuz. Böyle yaparsanız böyle oradaki blokları koyamıyorsunuz. Bununla da böyle arkadaşlarınızı falan trolleyebilirsiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha göstereceğim de bu biraz kolay bir şey. Yani bunu bileniniz vardır. Aslında bu eşya da değil yani. Bir tane göstermek amaçlı bir yapayım diyorum. Arkadaşlar isim etiketi alayım. Yani burada adı etiketi, etiketi deniyor. Bir de örs alayım. Bunu çoğunuz biliyordur diye umuyorum. Yani örs almayı unuttuk. Şimdi arkadaşlar örs'e bunu yazın. Buraya bunu yazın. Yani bunu biliyorsunuzdur yani bilmeyenler olabilir de. De bu J B yazıyorsunuz, pardon boşluk bırakmayın. Sonra bunu alıyorsunuz. Sonra coin spawn edip buna bu J B ismini verirseniz evet renk değiştiren coin oluyor. Ama arkadaşlar şöyle bir olay var. Şimdi bu coin'i öldürüyorsunuz. Öl, al. Öldüremedim. Gel buraya. Ama bunu öldürünce içinden çıkan yün renk değiştirmiyor. Yani isim etiketi takılmadan önce hangi renk koyunsa o renkte yün veriyor. Arkadaşlar videomuz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Bay bay.